Hafta sonu için Beta Home Sapanca'ya geldik ve Şef Doğan Anapa'nın restoranında tadım menüsünü tadacağız. Önümüzde duran yeşil yağlı isli çerkez peyniri mus, kaşıklardaki ise yanık denizli yoğurdu, kavrulmuş fındık ve kabak çekirdeği. Menünün öne çıkan özelliği ise yerel ürünlerle tasarlanmış olması ve bunların hakikaten yerlerinden getiriliyor olması.
Daha doğrusu
Şef Doğan Anapa buna özellikle dikkat ediyor ve önemsiyor. Biz de bu arada tart hamurundan yapılmış araka ve enginarlı çıtır deniyoruz. Mevsim sebzeleri kullanmaya da özellikle özen gösterilmiş. Sırada 5 renk humus var. Aslında sadece köz kırmızı biberli ve pancarlı olan humus. Diğerleri tatlı patates kreması, zeytinli kişnişli labne ve araka püresi. Yanında tadımlık ekmeğiyle servis edilmiş ve her birinin tatları çok dengeli. Sırada bernes sos, fındık ve çilekle servis edilen kuşkonmaz var. Kuşkonmazla çileğin alakasız olduğunu düşünebilirsiniz ama değil, çok yakışmış. Ve bu gördüğünüzde benim Tiflis seyahatinden beri hayran olduğum hinkali. Fakat farklı olarak iç dolgusu dana kuyrukla yapılmış ve bizim mantılarımız gibi sarımsaklı yoğurt ve biberli yağla servis edilmiş. Önümüzde domates gazpacho var. Karpuz, sokağa, çiğ köfte ve badem eşlik ediyor. Kulağa çok alakasız ve değişik geldiğinin farkındayım. Ancak şef elbette ki bunları hesaplayarak bir araya getiriyor. Ve şimdiye kadar yediklerimiz damağın belli yerlerine vurup damak tadımızı iyice açtığı için biz de tam olarak ne yapmak istediğini anlayabiliyoruz. Büyük heyecanla beklediğimiz odun fırınından su böreğinde sıra. Üstü çıtır çıtır, altı da çok güzel kızarmış. Keşke tadımlık olmasaydı dedirtti bize. Ana yemek için birazcık bekledik. Odun fırınında kuzu var. Yanında da rezeneli keşkek ve kuşkonmaz. Et çok güzel pişmiş. Bıçak kullanmaya pek gerek kalmayacak gibi gözüküyor. Resmen çatalı vurunca dağılacak türden. Ve sonunda tatlıdayız. Böyle birazcık daha çıtır pişirilmiş bir profiterol hamurunun arasına vanilyalı dondurma, altında da çikolata mus var ve birazcık da çilek serpiştirilmiş. Tatlı da gerçekten çok lezzetli. Biz menüdeki lezzetleri gerçekten çok beğendik ve tadım menüsü olayını da bayağı sevdik. Böyle çok azar azar bunlarla asla doymazmışsınız gibi göründüğünün farkındayım. Ama yavaş yavaş yediğimiz için gecenin sonunda patlayacak haldeydik. Bu gece burada kalıyoruz. Yarın da burada kahvaltı edeceğiz.